Altılı masadaki genel başkanlardan kuşkusuz Cumhurbaşkanı adayı çıkabilir. Masa dışından uygun isimler gündeme gelirse, yine altı parti kabul ederse masa dışından da olabilir. Bugün itibariyle her türlü seçeneğe açığız. Partimiz içindeki istişare sürecimizi devam ettiriyoruz. Bu istişare sürecimiz tamamlandıktan sonra da masaya partimizin görüşüyle beraber gidip orada bir mutabakat için çalışmaya başlayacağız. Ama tabii ki altılı masa eğer beni aday olarak desteklerse hem seçilebilirim hem de en iyi şekilde yaparım. Ama bu altılı masanın mutabakatı da olacak bir konudur. Ama şu anda dediğimiz gibi henüz parti içerisindeki istişare sürecimizi tamamlamadık. Başka partilerin başka önerileri de olabilir. Her parti farklı isimlerle gelebilir. Bunları konuşuruz, çözeriz. Ama şunu tekrar edeyim. Ben altılı masanın Cumhurbaşkanı adayı Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olacaktır. Aday henüz belirlenmediği için bu konu böyle biraz heyecan konusu. Adayımız belirlensin. Altı parti sımsıkı ortak adayın arkasında durduktan sonra Türkiye'de ortam birden değişecektir. Ve seçime doğru daha bir güven içerisinde, daha bir huzur içerisinde ve çok net bir tabloyla seçime doğru hep beraber yürürüz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür